Welcome to the jungle.
Ses çok açıkmış be. Ses çok açıkmış be. Evet, en sevdiğimiz arayüz gelmiş oldu. Aşkım Melisa. Aşkım mısın sen? Evet, MS'le de uğraşacağız belli ki. Harika. Çok güzel. Hadi gülüm be, ne tuttun bizi?
Takımın
İftarımızı da yaptık. Şöyle bir çok affedersiniz. Bir şeyler yapmanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
düşman kahraman yasaklıyor.
Güller solar.
Hı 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 hı.
Efendim, emriniz nedir?
Hı hı. Hı hı.
Beni hiçbir şey engelleyemez.
Takımın kahraman
Hı hı.
Ne ailem ne de kader.
yasaklıyor.
Absolute. Absolute.
Bir şemsiyenin neler yapabileceğini herkese göstereceğim.
Absolutely. Absolutely. Hı hı.
Ben Yin'im ve ne
Hı hı.
Düşman kahraman
olursa olsun her
Hı hı.
yasaklıyor.
zaman öyle kalacağım.
Hı hı.
Selam üzerinize olsun.
Kahramanını seç.
Of of. Hadi güzel kardeşim. Hadi. Hadi. Yok mu gösteren kimse be kardeşim ya? Bak alıyorum. Bak alırım.
Acı beni değil, ben acıyı yönetirim.
Düşman kahraman seçiyor.
Vanvan döveriz ya. Bu ligde çok oynayan yok Vanvan. Oynayan var da oynayabilen yok.
Mutluluk her şeyden önce gelir.
Kahraman seçiyor.
Hatta ben göstereyim. Ben Gold'a gideyim. Göstereyim ben. Van Van'ların oynayamadığını.
Deneme. Alfa 1-2.
Melisa'nın Q'sundan çok çabuk kaçar. Yani en çöp adam bile kaçar.
Şerefimiz için. Sabahları barut kokusuna bayılırım.
Düşman kahraman seçiyor.
Şöyle rahat rahat bir terbiyesizlik yapayım da.
Zevk sahibisin.
Tutanlarınız falan varsa Allah kabul etsin kardeşlerim.
Sevilen değil, korkulan ol.
Kahramanını seç.
Ne oynasak oynanır. Ne oynasak oynanır Van Van'a karşı. Ama Fly alalım.
<laughs> Uzun zamandır bekliyordum. Düşman kahraman seçiyor.
Bir de öfke alalım. Of, Ejder Kraliçe yapalım. <sighs> Aşkım Ejder. Sizin haberiniz yok. Bir ara ejderham vardı.
Sevgi ve umut en yüce iki buluştur.
Of of. Çabuk öldü ama. Bir arkadaş merak etmiş niye oranların o kadar kötü diye. Güzel oynuyorsun, niye oranların kötü? Çünkü ben geniş zamanda satıyorum. Çok satıyorum. Terbiyesizliğe falan ben gelemiyorum. Mantıksızlığa gelemiyorum. O yüzden çok maç satıyorum. Yani takımdaki insanların kaybetmesini istiyorum. Oranın vesaire falan o yüzden hiç umurumda değil.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Saldır! Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonları...
Öyle işte. Umarım iyisinizdir siz de. Allah yanınızda olsun. Oley oley. Nereye atıyorsun mutecim onu? Nereye atıyorsun onu? Canım mutecim.
Hız, dikkat ve güç.
Neyle girmiş? Kalkanla girmiş.
Hı! Ritmini bozma.
<clears throat> Ölürsün gülüm. Ölürsün. Yani iyi ki fly aldım.
İlk kan.
Ya da kimi alırdım herhalde.
Hızlı, daha hızlı.
Doğa rüzgarı falan çıkacak çünkü bu arkadaş direkt. Biliyorum. Doğa rüzgarı da yani fly'ın üzerinde ne işe yarayabilir?
Ha! Ha! Olmak ya da olmamak.
Herkes için bir soru.
Hiya!
Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Falan.
Tek atış.
Evet.
Ritmini bozma.
MS'im benim canımın içi.
Hiya. Hı.
Niye oraya kimse oynamıyor?
Olmak ya da olmamak.
Hala da orada o çocuk.
Toplan! Hızlı, daha Bir düşmanı katlettin.
Q ile kestik. Gerçek hasar. Real damage.
Düşman katledildi.
Hı. Bunlar benim sevgililerim ya.
Tek atış.
Kalkan kurtarabilir mi seni?
Bir düşmanı katlettin.
Kurtarmadı. Biz de ölüyorduk az kalsın ama.
Hız, dikkat ve güç.
Şimdi kesin gelir var ya. Gerçi Turtle orada falan ama. Gelir misin?
Düşman katledildi.
Senden söz etmiyordum ya. Diğer arkadaştan bahsediyordum. Aa Monjuk. Evet.
Hızlı, daha hızlı. Seri katil.
Devam. Devam. Turtle bozuldu.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Saldır. Saldır.
Ne yapalım?
Saldır. Düşman katledildi.
Ne yapalım? Agresif yapalım mı?
Olmak ya da olmamak. Geri çekil. Hız, dikkat ve güç. Seri katil.
Nice. Oynarız ona da.
Toplan. Düşman katledildi.
<clears throat> Ama işte. Seni ben satarım.
Takım arkadaşın katledildi.
Sen de ölürsün burada.
Kana susamış.
Sen de ölmezsin. Sen nasıl öylesin? Kurban oldu.
Ritmini bozma. Takımın kaplumbağayı katletti. Durdurulamıyor.
Evet, bütün dikkatleri çektik üzerimize.
Tek atış. 2'de 2.
Ama fokus atacak hero'ları da yok ya. Şimdi karşımızda bir Ali falan olsaydı sıkıntıydı.
Olmak ya da olmamak.
Zilong. <clears throat> Sonra Alus.
Ritmini bozma. Saldır!
Hacı ne yapıyorsun sen ya?
Geri çekil.
Ne yapıyorsun sen buralarda?
Hızlı, daha hızlı. Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi. 2'de 2. Saldır! Tek atış. Takım arkadaşın katledildi.
Ah ah.
Geri çekil. Dikkat ve güç. Ritmini bozma. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Rakipsiz.
Abi yapma ya. Bu Delay burada girmemeli yani.
Saldır!
Hadi 8 7 6 5.
Hızlı, daha seri katil. Takımın kaplumbağayı katletti. Efsanevi.
Kaçtın şu an.
Olmak ya da olmamak.
Şu an kaçtın yani.
Düşman katledildi. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı.
İyi ya, kısa video olacak bu.
Tek atış.
Şimdi böyle dedim ya. Asla olmayacak.
Bir kuleyi yıktın.
Of of.
Ha! Hız, dikkat ve güç. Efsanevi. Saldır. Ha! Tek atış.
Ölüyordu. Ölüyordu. Gerçekten ölüyordu. Ultisi açmasa ölüyordu çocukcağız. Ya yapma ne olur ya.
Kana susamış.
Yapma ya.
Buraya kadar.
Yapma ya.
Toplan.
Çok salağım ya. Üzerimde işaret var üstadım yani.
Saldır. Seri katil.
Ne yapıyorsun orada bu teç?
2'de 2.
İyi uzayacak oyun.
Takımın bir kule yıktı. Ritmini bozma. Toplan.
İnelim bakalım aşağıya. Ne varmış aşağıda?
Olmak ya da olmamak. Geri çekil. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Hiya! Ha! Hiya! Hız, dikkat ve güç. Bir düşmanı katlettin.
Evet, Franco yap hareketini.
Hızlı, daha hızlı.
O mudur? Bu item dizilimini seviyorum.
Olmak ya da olmamak.
Unstoppable harbiden.
Ha! Hiya! Bir kuleyi yıktın. Geri çekil.
Koridorları dondursak çıkacaklar.
Hızlı, daha hızlı.
Ama nerede? Koşalım, minyon itelim, item çıkalım. Olay, olay.
Tek atış. Ha! Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Hiya!
3'te 3.
Çok güzel kaçtın Cypher. Zamanında yani. Güzel derken.
Saldır. Takımın lordu katletti.
Karina gel lan. Blue var burada.
Dikkat ve güç. Toplan. Ezip geçti. Takımın bir kule yıktı.
Ne garip çocuksun ya. Üf.
Ritmini bozma.
Evet.
Hızlı, daha hızlı.
Evet. Ama girin içeri artık yani.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Durdurulamıyor. Saldır. Hız, dikkat ve güç.
Abi 10 lord alıyorsun. Hadi aldın. Tamam. Bari içeri gir de yani. Bak boş boşuna uzadı.
Düşman katledildi.
Hadi gel gel. Elimize sağlık. Umarım eğlenirsiniz. See you later. Karşılarım. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Patch up!